Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf konuları içerisinde yer alan kümeler konusuyla ilgili bir tane testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki şekildeki A kümesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Ali elemanıdır A, doğru. Eda elemanıdır A. Arkadaşlar Eda elemanıdır A diye, Eda diye bir eleman yok. Eda Nur var, onun için yanlış cevap C şıkkıdır. Ayşe elemanıdır A. Meral elemanıdır A. Diğer sorumuz diyor ki asal sayılar kümesinin elemanları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Asal sayılar kümesi. Asal sayılar kaçtan başlıyordu arkadaşlar? ikiden başlıyordu. Onun için A şıkkı değildir. iki, üç, beş, yedi, on bir. Neydi? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Bakın burada on beş var. Asal sayı değil. Ee, burada dokuz var. Asal sayı değil. Doğru cevap B şıkkı. Evet. Diğer sorumuz diyor ki altmışın asal çarpanları kümesinin eleman sayısı kaçtır? Hemen altmışı çarpanlarına ayırıyoruz. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Ne var? iki var, üç var, beş var. Kaç tane? üç tane asal elemanı vardır diyebiliriz. Evet, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Canlı ve cansız varlıklardan, sembollerden oluşan topluluğa küme denir. Evet, doğru. Bir eleman bir kümede bir kez yazılır. Doğru. Hiç eleman olmayan kümeye boş küme denir. Evet. Eleman sayıları eşit olan kümelere eşit küme denir diyor. Eşit değil arkadaşlar, denk denir. Eleman sayılarıyla birlikte elemanlarının da eşit olması gerekir. Evet, diğer sorumuz aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı daha fazladır? Çift asal sayılar. Çift asal sayı sadece ne var? iki var. Haftanın P ile başlayan günleri ne var? Pazar, pazartesi, perşembe, yani üç tane. Mevsimler diyor. Kaç tane mevsim var? dört tane mevsim var. Ee, yirminin doğal sayı bölenleri. Arkadaşlar yirminin bölenleri ne var? bir var, iki var, dört var, beş var, on var, yirmi var. Ee, dikkat edin, bir, iki, üç, dört, beş, altı eleman oldu. Ee, eleman sayısı en fazla olan D şıkkıdır. Diğer sorumuz A'nın eleman sayısı dört ise A kümesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Onun doğal sayı bölenleri ne var? bir var, iki var, beş var, on var. Bu olabilir. iki yüz onun asal çarpanları diyor. Hemen iki yüz onun çarpanlarını ayıralım. ikiye böldük yüz beş. ikiye bölünmez. üçe böldük otuz beş. beşe böldük yedi. yediye böldük bir. Kaç tane? dört tane. Bu da olabilir. on üçün yetmiş beşten küçük katları diyor. Arkadaşlar ne var? on üç var. yirmi altı var.
otuz dokuz var. Onu çekleyerek gidiyorum. elli iki var. altmış beş var. Daha da bir tane daha yazılır hatta. on üç eklersek ne yapar? yetmiş sekiz, yetmiş beşi geçer. Daha yok. bir, iki, üç, dört, beş tane olduğu için A kümesi bu olamaz. Asal rakamlar diyor. Asal rakamlar ne? iki var, üç var, beş var, yedi var. Yani dört tane. Bu da olabilir. Evet. Başka bir soru. Diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi bir küme belirtir? En sevilen müzikler, asal sayılar, birkaç iyi adam, haftanın bazı günleri. Şimdi burada bazı ifadesi olduğu için bu değildir. Burada birkaç ifadesi olduğu için bu da değildir. En sevilen müzikler bu sevilen kişiye göre değiştiği için bu da küme belirtmez. Ama asal sayılar bir küme belirtir. Evet, diğer sorumuz diyor ki İstanbul kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu hataya düşmeyin. Burada her harfi tek tek saymayın. Araya virgül falan konulmamış. Sadece bir tane İstanbul yazılmış. Onun için eleman sayısı birdir diyoruz. Diğer sorumuz kümesi veriliyor. Aşağıdaki kümelerden hangisi A kümesine denk değildir diyor. Denk olması için eleman sayılarının eşit olması gerekiyor arkadaşlar. beş elemanlı, dikkat edin, bir, iki, üç, dört, beş elemanlı. O zaman beş elemanlı olmayacak. Bu beş elemanlı olabilir, denktir. Bu da beş elemanlı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da beş elemanlı. D şıkkına baktığımız zaman üç, üç de burada altı tane elemanı var. Bu buna denk değildir diyoruz. Evet. Diğer sorumuz boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. Buna göre aşağıdaki kümelerden hangisi boş küme değildir diyor. Şimdi arkadaşlar A kümesi boş kümedir. Bakın içerisine yazılmış. B kümesi boş küme değildir. Kümeler konusunu anlatırken bunun üstünde ben özellikle durmuştum. Bu içerisinde böyle bir sembol olan bir elemanlı bir kümedir. Onun için boş küme değildir. R ile biten aylar, R ile biten bir ay yoktur. Boş kümedir. ikiden büyük çift asal sayılar diyor. Sadece iki vardır. ikiden daha büyük çift asal sayı yoktur. Yani bu da boş kümedir. Şimdi diğeri A kümesi altı yüz otuz sayısının asal çarpanları kümesi aşağıdakilerin hangisinde yanlıştır diyor. altı yüz otuzu çarpanlarına ayıracağız. Asal çarpanlarını bulacağız. ikiye böldük ne yapar? üç yüz on beş. Evet. ikiye bölünmez. Ee, neye bölelim? üçe bölelim. Ne yapar? üç yüzü bölersek yüz beş yapar. Evet. Tekrar üçe bölelim. üçe bölersek otuz beş yapar. beşe bölersek yedi yapar. yediye bölersek bir yapar. Ne var? iki var, üç var, beş var, yedi var.
üç elemanıdır A'nın doğru, yedi elemanıdır A'nın doğru, beş elemanıdır A'nın doğru. A'nın eleman sayısı beştir diyor. A'nın eleman sayısı dörttür arkadaşlar. Çünkü üç iki tane, bunu bir tane sayıyorduk. Evet, başka bir sorumuz. Diyor ki A kümesi beş, A ile B, A kümesinin eleman sayısı beş, A ile B'nin eleman sayıları çarpımı yirmi ise diyor. Şimdi bu beşmiş. O zaman bunun eleman sayısı kaç olması gerekir? dört. dört kere beş yirmi. Hangisi olabilir diyor. dört elemanlı olacak. A şıkkı olabilir arkadaşlar. B şıkkının beş elemanı var. C şıkkının üç elemanı var. D şıkkında arkadaşlar dörtten daha fazla eleman sayısı var. Evet. Diğer sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi bir küme belirtmez diyor. üç ile dört arasındaki doğal sayılar. üç ile dört arasında doğal sayı yoktur. Bu bir boş kümedir. Olabilir. G ile başlayan günler olabilir, boş kümedir. Mavi derili insanlar boş kümedir. üç basamaklı bazı sayılar. Burada bazı ifadesi olduğu zaman zaten küme olmuyordu. Onun için bu küme değildir. Evet, diğer sorumuz yukarıda Venn şeması ile gösterimi yap verilen kümenin ortak özellik yöntemiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. yüz beş sayısının asal çarpanları. Arkadaşlar yüz beşi çarpanlarına ayırırsak eğer ikiye bölerse ikiye bölünmez pardon üçe bölersek otuz beş, beşe bölersek yedi, yediye bölersek bir, üç, beş, yedi bu oluyor. üç yüz elli yedi sayısının rakamları bu da oluyor. sekizden küçük tek sayılar diyor. sekizden küçük tek sayılar ne var? yedi var, altıyı alamam, beş var, dört alamam, üç ve bir var. Bakın bir de olduğu için bu olamaz. Sayısının tek rakamları tek ne var? üç var, beş var, yedi var. Bu da olabilir. Evet. Diğer sorumuz karesi yirmiden küçük olan doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. Sıfırın karesi küçüktür. birinki küçüktür. ikininki küçüktür. üçünki küçüktür. dördünki küçüktür. A kümesi kaç elemanlıdır diyor. Kaç tane eleman var arkadaşlar burada? beş tane eleman var diyoruz. Evet. Diğer sorumuz aşağıdaki hangisi kelime sözcüğünün sessiz harflerinden oluşan kümeyi belirtir? Sessiz harfler ne var? K var, L var, M var arkadaşlar. Onun için doğru cevap D şıkkıdır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Kümeler Venn şeması ile gösterilebilir. Evet. Bazı, en güzel gibi sözcükler küme belirtmez. Evet. Her kümede her eleman bir kez yazılır. Evet. Liste yönteminde elemanların arasına ne konur? Virgül konur, nokta konulmaz. Bu da yanlış bir bilgidir.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki iki tane küme verilmiş. Buna göre A ile B'nin birleşimi dokuz elemanlıdır diyor. Birleştirdiğim zaman A, B, C her ikisinde de olduğu için birer defa yazılır. üç, altı, dokuz. Birinci madde doğrudur. İçinde birinci madde mutlaka olacak. Bu gitti. A kesişim B, A, B, C'dir diyor. Kesişim ortak elemanlardı. Bu da doğrudur. bir ve iki olacak. Bu da gitti. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısına eşittir diyor. A'nın eleman sayısı altı, B'nin eleman sayısı altı. İkisi birbirine eşittir. Yani bu da doğru bir bilgidir. Yani üçü de doğru bir ifadedir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle altıncı sınıf kümeler konusuyla ilgili bir tane test çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.